Herkese merhaba. Gelin bugün sizlerle biraz hurafelerden bahsedelim. Hani şu hesabınızı büyütmek için arkadaşlarınızın, eşinizin, dostunuzun size verdiği tavsiyeler ya da Instagram'la, sosyal medya ile ilgili ipuçları paylaşan Instagram hesaplarının birbirinden farklı, birbiriyle çelişen çeşitli yöntemleri, taktikleri, bütün bunları bir değerlendirelim istiyorum bugün. Sosyal medya kanallarından birinde büyümek istememiz gayet doğal. Hepimiz istiyoruz. YouTube, Clubhouse, Instagram, LinkedIn ya da diğerleri. Diyelim ki bu hedefinize ulaştınız, başardınız bunu. Hayalinizdeki gibi hesabınızı her açtığınız zaman takipçi sayınız katlanarak artıyor. Peki o günün bugünden farkı ne olacak? Yani ne farklı olacak sizin için? Bunu düşündünüz mü hiç? Şuursuzca takipçi sayısına takılanlarla çok sık karşılaşıyorum arkadaşlar. Karşılarındaki insanların kim olduğunu umursamadan herkesin onlara gelmesini istiyorlar. Herkesin hoşuna gidebileceklerini düşündükleri taktikleri birbirleriyle paylaşıyorlar. Ben bunu denedim, işe yaradı, sen de yap. Bugün takipçi kazanma adına tavsiye edilen şehir efsanelerini masaya yatırıyoruz. Gelin beraberce bakalım bu duyduğunuz önerilerin arkası sağlam mı? Reels çekersen keşfete düşersin. Reels Instagram'ın en yeni özelliklerinden biri. Dolayısıyla uygulama Reels'ı öne çıkarmak adına arayüzünde bile değişiklik yaptı. Ama Reels çekmezsen de keşfete düşersin. <laughs> Diyelim ki çekeceksin. Ne çekeceksin? Dans videosu mu? Kıyafet değiştirme videosu mu? Ne olursa olsun Reels çekeyim yeter dedin. Okey. Kimin keşfetine düşeceksin? Keşfet eskisi gibi genel bir keşfet alanı değil ki. Kişiden kişiye değişiyor. Yani bir Reels'ın keşfete düştüğü zaman insanlar gelip profilindeki paylaşımlarına bakacaklar, değil mi? Ve beğenmezlerse de takip etmeyecekler. Demek ki sadece Reels çekip keşfete düşme ötesini de düşünmek gerekiyor. Yani siz o Reels'ı yayınlamadan önce paylaşımlarınızın kaliteli ve hesabınızın da takibe değer olması lazım. O insanlara, bir şekilde önlerine düştüğünüz insanlara ne sunduğunuzu da hesaplamanız lazım. Keşfete düşmek için ciddi sayıda takipçin ve beğenin olması lazım. Külliyen yalan arkadaşlar. <laughs> Benim 10 paylaşımımdan 7-8'i keşfete düşüyor. Bazısının beğeni sayısı 70, bazısınınki 170. Takipçi sayım da bilenler biliyorlar 5100 civarı. Yani bu bir şehir efsanesi. Sizin paylaşımı yaptığınız ilk bir saat içinde insanların ne kadar ilgisini çekiyorsunuz? Instagram buna bakıyor. Yani gönderinizin beğeni oranı kadar kaydedilme oranı, DM ya da hikaye yoluyla insanların birbiriyle paylaşımı da göz önünde bulunan kriterler arasında. Yani içeriğinizin kitlenizle ilgili ve kaliteli olmasına odaklanın önce. İnsanların size güven duyması ve takibi alması için takipçi sayınızın çok yüksek olması lazım.
O eskidendi. DM'den 150 liraya 10.000 takipçi satışı mesajları almazken, WhatsApp'taki o takipçi ve beğeni grupları yokken. Yani Sezen Aksu'nun dediği gibi eskidendi, çok eskiden. Şimdi çoğu insan gördüğü sayıları okuyabiliyor. Takipçisi 100.000 olan hesabın gönderileri 40 beğeni aldıysa artık gülüyoruz. Ya da takipçiyle beraber aylık beğeni de satın almışsa altta 2-3 tane yorum görüyoruz. O zaman güveneceğimiz varsa da güvenmeden uzaklaşıyoruz oradan. Hatta bir de uyanıklık yapanlar var. Yorumlarının az olduğu anlaşılmasın diye takipçi ve beğeni satın almış ama yorumları çok az. Bu da anlaşılmasın diye gönderilerini yoruma kapıyorlar. İşte onlar kendileri çalıp kendileri <laughs> oynuyorlar diye bize ihtiyaç yok diye oradan sessizce uzaklaşıyoruz. Peki kimlere güven duyuyoruz? Bu tarz hilelere başvurmayan insanlara güveniyoruz. Düzenli içerik üreten, yavaş yavaş kendini anlatarak hesabına özel bir kitle yaratan, onlarla iletişimini güçlü tutan hesaplara güveniyoruz. Çünkü biliyoruz ki diğerleri yolculuğunu sahtekarlık üzerine kurmuş. Tek dertleri görüntü. Orada şu kadar takipçi görünsün. Sizinle iş görüşmesine kiraladığı son model bir arabayla gelip bu araba benim diyen birinin bu yalanını yakaladığınız zaman onunla iş yapmayı düşünür müsünüz? Eğer düşünmüyorsanız sosyal medyada da takipçisi yüksek diye insanlara güvenmiyor olmalısınız. Kitlenin kullandığı hashtagleri kullanırsan kendini daha kolay fark ettirirsin. Bunu diyenlere sesleniyorum. Sizin gibiler yüzünden insanların keşfet sekmelerinde alakasız içerikler çıkıyor. Hashtag ile ilgili doğru ve yanlışları şu videomda anlatmıştım. Instagram'ın zekasını küçümsüyoruz arkadaşlar. Gönderinizin arka planında o gönderinin içeriği etiketleniyor. Görselde ne yazdığı etiketleniyor. Siz bir sosyal medya ipucu paylaşırken anne ve çocuk hashtagini ekliyorsanız eğer ona bot olarak algılanma ve shadow ban yeme olasılığınız artıyor. Yani hesabınızın sağlığını riske atıyorsunuz. Ayrıca bu şekilde keşfete düştünüz diyelim. Keşfet mantığı kişiden kişiye değişiyor. Sizin ilgilendiğiniz konular, takip ettiğiniz hesaplar, beğendiğiniz gönderilerdeki hashtagler gibi birden fazla parametreden size özel bir keşfet alanı yaratılıyor. Yani siz ve herhangi bir arkadaşınızın keşfeti aynı değil. Ve az önce söylediğim örnekteki anne ve çocuk hashtagini kullandınız diyelim. Bir anne Genellikle anne, çocuk, çocuk gelişimiyle ilgili, çocuk psikolojisiyle ilgili ya da çocuk ürünleriyle ilgili bir akışa sahip, bir keşfet akışına sahip. Sizin alakasız içeriğinizi orada gördüğü zaman bununla ilgilenmiyorumu işaretleyebilir ve bu da sizin hanenize ilgisiz içerik ürettiğiniz için olumsuz bir not olarak yazılır. Bununla ilgili bir uyarı almazsınız ama algoritma kendine buna göre bir çeki düzen verir. Çünkü her sosyal medya mecrası insanların ilgisini maksimum şekilde üzerinde tutmaya odaklanmıştır. Dolayısıyla bu tarz ihlallere yer vermez. Hashtagleri paylaşım konunuza, alanınıza, uzmanlığınıza ve kitlenizin takibi aldığı hashtaglere göre oluşturmalısınız. Reklam vererek takipçi arttırırsın. Yine sonu düşünülmeden söylenmiş bir söz daha. Diyelim ki bütçeni ayarladın, görsellerini ayarladın, reklamının kalitesine güveniyorsun. Kitle hedeflemeni de zamanlamanı da profesyonelce yaptın. Peki insanlar profiline tıkladığı zaman neyle karşılaşacak? Onlara vaat ettiğin açık mı? İlgilerini çekecek gönderilerin var mı? Görsellerin kaliteli mi? Akışın profesyonel bir şekilde kurgulanmış mı? Bir estetiğe sahip mi? Yoksa darmadağın, ilk bakışta kime ne sunduğu belli olmayan bir akışı mı var? Öyleyse geçmiş olsun, çünkü reklama boşa para verdin demektir. Reklam vermek takipçi getirebilir ama öncesinde akışınıza da yatırım yapmanız şartıyla. Günde 3-5 paylaşım yaparsan daha hızlı büyürsün. Peki çok güzel ama ne paylaştığın önemli değil mi? Yani seni takip eden insanlar sıkılmaz mı? 2 saat önce daha beğenmiştim gönderisini, bunu beğenmesem de olur deyip pas geçmez mi? Onların ilgisini bu şekilde yavaş yavaş kaybedersen erişimin de düşmez mi? Sence paylaşım sıklığını kitlenin ilgisine göre ayarlasan da böyle kendi kendine karar vermesen daha iyi olmaz mı? Artık her gün paylaşım yapma miti bile çöktü. Instagram her birkaç ayda bir kendini yeniliyor. Eskiden derdik ki her gün paylaşım yapın ki erişiminiz etkilenmesin. Şimdi diyoruz ki haftada 3 gün bile yeterli. Yeter ki düzenli paylaşım yapın. Unutmayın, önemli olan sizin ne söylediğiniz değil artık. İnsanların neyi ne kadar duymak istediği. Ne söylediğiniz, ne kadar sık söylediğinizden çok onların neyi ne kadar duymak istediğini dinleyin. Markanız sizinle ilgili değil. Artık söz sahibi olan, ulaşmak istediğiniz o insanlar. Siz bir yayıncısınız. Hesaplarınızı buna göre yapın, olur mu? Sosyal medya yönetimiyle sosyal medyada markalaşmak aynı şeyler değil. İtibar ve güven kazanmak için sosyal medya taktikleriyle ilerlerseniz hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Önemli olan takipçilerinizin kaçta kaçını müşterilerinize dönüştürdüğünüzdür. Etkileşim ve takipçi arttırma adına yapacağınız her şeyi Uzun vadede bana geri dönüşü ne olacak? Hesabım sağlığını kaybeder mi? Beni doğru insanlara ulaştırabilir mi diye düşünerek yapın. Bu videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı, abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.